Renderforest dot com.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, lezzetli mi lezzetli ve bol vitaminli taze fasulye yemeği yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz beş yüz gram taze fasulye, bir büyük boy soğan, üç adet orta boy patates, bir orta boy domates, karabiber, kimyon, pul biber, nane ve tuz, salça, domates salçası kullandım ve zeytinyağı. E, naneyi iki tatlı kaşığı, tuzu bir tatlı kaşığı kullanıyorum. E, geri kalan baharatlarımızı siz kendi tercihinize göre e, atabilirsiniz. Salçamızı da domates salçası olarak bir buçuk tatlı kaşığı kullandık. En sonda e, suyumuzu ilave edeceğiz. Suyumuzun sıcak olması önemli, yani ılık da olabilir. E, dört su bardağına yakın diyelim suyu hazırlayalım. E, fakat fasulyelerin üzerine geçecek kadar koyacağız. E, siz yine kendiniz göz kararıyla da yapabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar ben bütün malzemelerimi hazırladım. E, fakat üzerinden geçecek olursak öncelikle taze fasulyelerimi e, bir suyun içine koydum. Birkaç damla sirke damlattım ve bu şekilde biraz beklettim. E, daha sonrasında suyunu süzerek e, tekrar bir su yaptım, duruladım ve küçük küçük istediğim boyuta getirdim. Kestim, e, doğradım. Soğanımı yine küçük küçük e, doğradım, yemeklik olacak şekilde. Patateslerimi şöyle göstereyim. Küp küp doğradım. E, domatesimi yine küp küp küçük küçük doğradım. E, rendeleyebilirsiniz ama ben domatesin yemekte görünmesinden taraftarım. Daha güzel bir kıvam veriyor. E, yine bu şekilde her şeyimi hazırladım. E, ve gelin şimdi tencereye geçelim. Ocağımın en büyük kısmına tenceremi aldım ve bir çay bardağının dört bölü üçü kadar zeytinyağı koydum. Soğanımı da zeytinyağımın üzerine ekliyorum. Soğanımız pembeleşene kadar bir yemek kaşığıyla kavuruyoruz güzelce. Pembeleşene kadar kavurmamız önemli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soğanlarımız pembeleşti. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Bu aşamada domateslerimizi de ekliyoruz kavrulması için. Ve güzelce kavuruyoruz.
Domateslerimiz de kavrulmak üzere arkadaşlar. Şimdi baharatlarımızı atıyoruz. Nane, kimyon, pul biber, karabiber ve tuz var. Nane kullanmak zorunda değilsiniz ama bana göre çok güzel tat veriyor taze fasulyeye. O yüzden tavsiye ederim. Dediğim gibi iki tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Bakın çok güzel bir sos yapmış olduk yemeğimize. Nanenin kokusu çok güzel geliyor buram buram. Ve artık fasulyemizi ekliyoruz. Yine kavuruyoruz. Bir beş dakika kadar kavurmamız gerekiyor fasulyeyi bu aşamada taze olarak. E, patateslerimizi sonrasında ilave edeceğiz. Bütün sosun fasulyeye geçmesi gerekiyor. Nane fasulye de görüntü açısından da çok güzel oluyor. En son göstereceğim zaten size. Bir beş dakika bu şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Karıştıra karıştıra. Evet arkadaşlar, beş dakika boyunca fasulyelerimi kavurdum. Şimdi patateslerimizi ekleme zamanı. İsterseniz patatesi arttırabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Ben iri iri doğruyorum. Bu şekilde seviyorum. Siz nasıl isterseniz daha küçük parçalara da ayırabilirsiniz patatesinizi. Bu şekilde de biraz kavuruyoruz. iki üç dakika kadar. Yemeğimizin sosu enfes görünüyor. Şimdi artık suyumuzu ekleyeceğiz ve fasulyelerimiz yumuşayana kadar pişireceğiz. Üzerini geçmesini istiyorum suyumun. Biraz daha ekleyeceğim. Biraz daha ekliyorum. Evet. Üstünü geçti suyumuz fasulyelerimizin. Şöyle bir karıştırıyorum güzelce.
Ve kapağını kapatıyorum. Altını orta kısık ateşte bırakıp fasulyelerimin yumuşamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, otuz dakika kadar ortalama, e, pişirdim ve fasulyelerimi kontrol ettim. Tamamen yumuşamış ve suyunu çekmiş. Gördüğünüz gibi suyu çok az kalmış. Patateslerimiz de tam pişmiş. Şimdi servise geçebiliriz. Evet arkadaşlar, servisimi yaptım. Ee, çok güzel görünüyor. Nane özellikle ayrı bir aroma katmış yemeğimize. Ben yanında pilavla servis etmeyi tercih ettim. Siz de nasıl isterseniz öyle tercih edebilirsiniz. Yemeğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve gelecek tariflerime de bakabilmek adına abone olmayı ve bana destek olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.